Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte spor yapacağız. Bir adet kardeşiniz varsa kardeşinizle spor yapabilirsiniz. O zaman hadi sporu yapmaya başlayalım. İlk hareketimiz arkadaşlar on iki kere yapacağız.
Ve merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yiğit Evet.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Zaten benim adım Yiğit Evet. Sadece dört yaşındayım. Bir, iki,
Şimdiki hareketimizi arkadaşlar yirmi kere yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi arkadaşlar on saniye dinleniyoruz.
bir.
Şimdiki hareketimizi arkadaşlar yirmi kere yapıyoruz. Başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Dört, altı, yedi, sekiz, on, on.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Çok hızlı. Çok hızlı. Ben dinleneceğim.
Şimdiki hareketimizi arkadaşlar on dört kere yapıyoruz. on dört kere yaptıktan sonra on saniye dinlenmeye giriyoruz. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi arkadaşlar on saniye dinlenme.
Ben ne yaptım?
Siz de benim yaptığım hareketi yaparak dinlenebilirsiniz.
Anne bak ne yaptım.
Şimdiki hareketimizi arkadaşlar on beş kere yapıyoruz. on beş kere yaptıktan sonra gene dinlenmeye gireceğiz. Hadi başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi arkadaşlar on saniye boyunca dinlenmeye girdik. Arkadaşlar siz benim yaptığım hareketi yaparak da dinlenebilirsiniz. Şimdi, şimdiki hareketimizi arkadaşlar on altı kere yapıyoruz. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.
Görüşürüz, hoşçakalın. Görüşürüz.